Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2007 model neoplan tourliner aracımızın iç ve dış tanıtımını yapacağız. Önce aracımızın şalterini açalım. Yağsına suyuna bakalım ve marşına basalım. Evet arkadaşlar, aracımızın şalterini açtık. Şimdi de yağsına suyunu kontrol edelim. Yağ seviyemiz normal arkadaşlar. Şimdi suyuna bakalım. Arkadaşlar, radyatörün suyunun kapağını durmadan kaybettiğim için bu sefer zincirle bağladım. Su seviyemiz de normal. Şimdi aracımızın marşına basalım. Arkadaşlar, aracımızın kilidini vanamızı sağ tarafa çevirerek kilidini açıyoruz. Üstteki düğmeye basarak da ön kapısını açabiliyoruz. Alttaki düğme de arka kapımızı açıyor. Işıkların sönmesini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, aracımızın üstündeki koltuklar orijinal koltukları. Aracımız 2+1, 2+2 düzene sahip, pardon. İsterseniz diz mesafemize bakalım biraz da. Benim boyum 1.85, rahatlıkla oturabiliyorum koltuğa. Koltuğumuz da zaten bu modellerde bayağı bir geriye atabiliyor. Yan tarafa açılıyor koltuklarımız. İsterseniz bir de televizyonlarımızı gösterelim. Televizyonlarımız dokunmatik. Biz sonradan taktırdık. Bildiğiniz üzere fabrika çıkışı araçlar televizyonlu gelmiyor. Tepsimizi gösterelim birazdan. Tepsimiz çift kademe. Normal olarak indiriyoruz. Bir de bardağımızı koyabilmemiz için ayrı bir bölme açılıyor. Bu şekilde geri çektiğimiz zaman bardağımızı da rahat bir şekilde koyabiliyoruz. Ayaklıklarımızı göstermeyi unutmuşuz arkadaşlar. İki kademe bir ayaklığımız var araçta. İleri geri şekilde dönebiliyor. Kaldırıyoruz ayaklıklarımızı. Aracımız uçak konforunda bir araç. Zaten neoplan rahatlığıyla anımsanmış bir araç. Neoplan zaten rahatlığıyla nam salmış bir araç. Aracımızın içinde bir de dolabımız var. Dolabımızı gösterelim. Çift dolap. Önde de dolabımız var. Arkada da dolabımız var. Dolabımızın normalde burada bir tane amasörü var. Ama bizimki kırıldığı için biz normal şoförümüz iple bağlamış onu. Dolabımızın ayarını buradan yapabiliyoruz istersek. Bir de kazanımızı gösterelim. Kazanımızın bura müsait, <laughs> biraz müsait değilmiş arkadaşlar. Buradan suyu açıyoruz. Arkasında sonradan yaptırma bir tane düğmemiz var. Düğmeyi çektiğimiz zaman kazanın içerisi su doluyor. Düğmeyi geri ittiğimiz zaman kazanımızı su alma işlemini durduruyoruz. Şuradaki derecemizi açtığımız zaman istersek 100 derecede, istersek 120 derecede, istersek 60 derecede kullanabiliyoruz. Ben genelde 120 dereceye alıyorum. Daha çok hızlı ısınıyor. Şurada bir tane de ışığımız var. Evet arkadaşlar, kazanımızı tanıttık. Burada da yatak yerimizin girişi var. İçeriden girişi var. İstersek yatak yerimizin dışarıdan da, aracın dışından da girebiliriz. Şimdi aracımızın raflarını gösterelim. Bizim raflarımız Man Fortuna'ya göre biraz daha dar. Arkadaşlar burada da ikramlarımızı koymak için ayrı bir gözümüz var. Bizim kutularımız büyük olduğu için kutularımızı oraya koyamıyoruz.
Yan tarafına koymayı tercih ediyoruz. Burada bardak falan taşıyoruz genelde. Bunlar zaten tek sistem. Travego, Fortuna gibi, yani istersek kişiye özel klima menfezleri yok. Burada tek sistem, raylı sistem var. Aracımız bildiğiniz üzere normal manlarda da burası kapalı bölmedir. Önden düğmeyle açabiliriz. Bunda camlı yapmışlar bunda. Önde ve ortada olmak üzere aracımızda iki tane televizyon var. Birazdan düğmelerini de tanıtacağım.
Arkadaşlar her otobüste bulunan meyveli kekten otobüsümüzde de mevcuttur. Afiyet olsun. Onlar ne diyeyim?
Aracımızın göğsünü tanıtalım biraz da. Burada klima, kalorifer kontrollerimiz var. Burada radyomuzun kontrolleri var. Burada aynı mandada olduğu gibi man videomuzu izlediyseniz sonradan taktırdığımız Bluetooth sistemimiz var. Burada normalde aracımızın ışıklandırma sistemi bu araçlarda orijinalinde burada oluyor. Manda öbür tarafına almışlar. Burada da iç aydınlatmalarımızın düğmeleri var dediğimiz gibi. Buradan istersek ön dolabımızı, arka dolabımızı açabiliyoruz. Bu bagaj ışıklarımız. Bu bir havalı kornamız. Bir de normal dit kornamız var. Burada da sonradan taktırma televizyonumuzun düğmesi var. Şurada ayrıyetten normalde bu araçlarda şoför tarafında mikrofon oluyor. Onun düğmesi var. Burada da dediğim gibi az önce anlattığım gibi orta televizyonumuzun düğmesi var. İstersen göster arkadan, televizyonumuz açılıyor şu an. Buradan göstergemizi değiştirebiliyoruz. Göstergemizi çek. Evet, şu an hava basınçlarımıza geldik. Bir defa daha basarsak yağ basıncımıza geleceğiz. Burada dörtlü düğmemiz, zaten herkesin bildiği üzere kapı düğmelerimiz var. Burada aracımızın gaz sabitleme kolu var. Yukarı ittiğimiz zaman aracımız otomatik gaz veriyor. Aşağı ittiğimiz zaman gazı yavaş yavaş kesebiliyor. Veya istersek bu kolu aşağı ittiğimiz zaman direkt otomatik gaz kesiyor aracımız. Bunu yolda giderken yukarı kaldırdığımız zaman araç otomatik hız sabitlemeye geçer. Aşağı indirdiğimiz zaman araç hız sabitlemeyi keser. Buradan da rötardarımızın düğmesi var. Şu an araç gitmediği için rötardar aktif hale gelmiyor. Aşağı indirdiğimiz zaman 5 kademeye kadar çekebiliyoruz. 5 kademeye kadar aşağı mesafesi oluyor yani. Bunu da tanıtayım.
Burada sinyal kolumuz var. Sileceklerimizin kolu var. Kornamızın düğmesi var üstte. Uzunlarımızı açabiliyoruz. Burada aracımızın far düğmesi var. Buradan açabiliyoruz. Buradan ön sisleri kapatabiliyoruz. Buradan arka sislerimizi açabiliyoruz. Buradan ABS, ESP'yi iptal edebiliyoruz. Buradan aracımızın körüklerini yukarı kaldırabiliyoruz. Aracımızı havaya kaldırabiliyoruz. Buradan indirebiliyoruz. Bu düğmemiz de muavin çağırma düğmesi. Bastığımız zaman arkadan zaten sesi geliyor. Duyabilirsiniz. Manda körük kaldırma düğmelerimiz sağ taraftaydı. Man videomuzu eğer hala izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Burada sonradan taktırma prizlerimizin düğmesi var. İstersek buradan da rötarları ayak frenimize bağlayabiliyoruz. Manda bu düğme yok. Direkt otomatik rötarlar ayak frenine bağlı. Yukarı bastığımız zaman şu an normal frene geçiyor. Aşağı indirdiğimiz zaman aynı dediğim gibi rötardarla fren birleşik oluyor. Buradan ayna ayarlarımızı yapabiliyoruz. Buradan ön cam, arka cam rezistanslarımızı açabiliyoruz. Burada aracımızın güneşliğini indirebiliyoruz. Buradan aracımızın ön aydınlatmasını yakabiliyoruz. Burası şu da aracımızın cam düğmesi. Bu da acil durumlarda aracımızın direkt elektriğini kesmek için yukarı çektiğimiz zaman araç direkt elektrik keser. Şu an çalışıyor. Çektiğim zaman direkt istop eder araç. Bu da aracımızın el freni. Aracımızın direksiyon ayarını yapabiliriz bu düğmeye bastığımız zaman. Aracımız 2.207.000 kilometrede. Araç yaklaşık 7 yıldır bizde. Biz aracımıza 2 defa motor yaptırdık. Genelde araçlarımızın motoru 2 milyona kadar gidebiliyor. Benim bildiğim kadarıyla. Biz şoför hataları yüzünden aracımıza 2 defa motor yaptırdık. Buradan da koltuk ayarlarımızı gösterelim. Burada koltuk ayarlarımız var. Buradan koltuğumuzun hava sistemini direkt iptal edebiliyoruz. Buradan yükseklik ayarlarını ayarlayabiliyoruz. Buradansa bel desteklerimizi açabiliyoruz. Bu düğmeyi yukarı kaldırdığımız zaman koltuğumuzun ileri geri yatma ayarını yapabiliyoruz. Burada da bir adet kol dayamamız var. Manda iki tane ama bu araca bir tane koymuşlar. Şimdi aracımızın vites sistemine geçelim. Aracımızın vites sistemine geçelim şimdi. Aracımız 6 ileri vites sistemine sahip. Normalde manda bildiğiniz üzere manda çarptırmalı vitesti ama bunda 6 ileri. Taksi rahatlığında. Araba konforu veriyor bize.
Geri vitesi atmak istediğimiz zaman genelde bu araçlarda durduğu yerde ilk geri vitesi atacaksınız, geçmez. İlk önce aracımızı bir hafiften ileri yürütmemiz lazım. Yani vitesi şanzımanımıza zarar vermemesi için. Şimdi geri vitesimizi atabiliriz. Vitesimizi sol tarafa çekiyoruz. Biraz daha sol tarafa çekersek tık diye oturuyor zaten. İleri ittiğimiz zaman şu an geçti. Araç otomatik geri vitese geçtiği zaman bu araçlar dörtlüleri yakıyor. Yani geri vites sesi var. Dıt dıt. O ama şu an bizimkinde iptal. Ama dörtleri yakması da yani arkadan gelen birinin, önden geçen birinin yani uyarabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın göğsündeki ön dolabımızı, göğsündeki gözlerimizi tanıtalım. Burada bir adet mikrofonumuz var. Burada ön dolabımız var. Kaldırıyoruz. Tabii burası biraz müsait değil. Şu alttaki gözümüzü de kaldırdığımız zaman burada ikinci dolabımız çıkıyor. Biz bu dolabı aktif olarak kullanmıyoruz. Çalışmıyor dolabımız. Yan tarafımızda alet edevatlarımızı koymamız için ayrı bir göz daha var. İşte herhangi bir şeylerimizi koyduk biz buraya. Yapıştırıcı falan. Burada da hem ön kapımızın kontrol paneli var. Hem de farklı bir şey koymamız için ayrı bir göz daha. Aracımızın üst gözlerini göstermedik. Orayı da gösterelim. Üstündeki gözleri gösterelim. Burada aracımızın belgelerini, ruhsatını koymamız için ayrı bir göz daha var. Bu göz karşılıklı iki tane. Bu tarafa da isterseniz montunuzu, değerli eşyalarınızı koyabilirsiniz. Şimdi aracımızın dışına geçelim. İlk önce aracımızı müsait bir alana çekelim. Ondan sonra dışını tanıtmaya başlayabiliriz.
Ben size içinden bahsetti. Ben de size biraz dışını göstereyim. Bagajlarını tanıtayım. Buradaki gözlerini göstermeye çalışayım. Arkadaşlar burada bagaj gözlerimiz var. Mandaki bagajımız az daha büyük. Şu üstteki koridor daha yüksek olduğu için burası az daha dar, az daha aşağı basıyor. Mandaki az daha yukarı doğru yüksek. Burada fırçalarımızı koymaya tekerin üzerinde bir gözümüz var. Burada arkadaşlar aracımızın sigorta kutusu var. Sigortaları burada arabanın. Arkadaşlar burası orta kapı. Burada yatak yerimiz var. Arkadaşlar şu üstte yine koridor olduğu için burada yatmak biraz zor. Yani içeriden girerken ayrı bir zor. Dışarıdan girmek daha kolay ama içeriden girerken yatmak daha zor oluyor burada. Biraz da dar üstten koridor olduğu için. Arkadaşlar buraya arka kuyruk diye hitap ediyoruz. Burada akülerimizin olduğu yer, şartellerimizin olduğu yerler var. Arabayı temizlemek için su bidonlarımız var. Arkadaşlar burası bildiğiniz üzere motor kaputu. Motorumuz, şanzımanımız, her şeyimiz burada. Buradan arabanın filtrelerini, yağlarını değiştirebiliyoruz. Yağsını, suyunu kontrol edebiliyoruz. Gördüğünüz bütün sistemleri burada arabanın. Arkadaşlar bu kuyrukta da radyatörler var. Arkadaşlar burada da radyatörler var. Buraları genelde düzenli olarak yıkatırız. Toz olduğunda arabanın çekişini etkiler. Devamlı düzenli olarak yıkatırız yani. Burada da ufak bir gözümüz var arkadaşlar. Alet edevat koymak için bijon anahtarını koymuşuz. Levyeyi falan koymuştuk buralara da. Arkadaşlar burada yatak, burası da yatak yerini karşılıyor. Burası da bagaj, zaten bagaj. Arkadaşlar burada da arabanın beyni var. Kilitli bir göz. Böyle açınca burada beyinleri var. Burada hoparlörün beyni var, amfi var. Burada da aynı bir şeyleri koyabilmek için biraz ufak bir gözümüz var. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi cam kürküsü var. Cam suyu koyma yeri var. Yani burada ufak bir gözümüz daha var. Mesela cam suyunu falan koyabilmek için. Abi çok hızlı oldu.
Arkadaşlar aracın dışını, bagajlarını, motor bölümünü elimizden geldiğince tanıttık. Şimdi aracımızın far bölümünü tanıtacağız. İşletmemizin olduğu yeri göstereceğiz. Şu arabada genelinde burada bir tane tel olur. Teli çektiğimiz zaman tık diye salar zaten kendisi. Orta tamponu açtığımızda daha rahat açılacak burası. Orta tampon arkadaşlar aracımızın işletmesi burada. Şuradaki pimini sökerek işletmeyi rahat bir şekilde alabiliyoruz. Far takımını gösterelim bize.
Buradan aracımızın parklarını, kısalarını, uzunlarını değiştirebiliyoruz. Patladıkça değiştiriyoruz. İstersek de şurada bu üst gözümüzün teli var. Burayı da sökebiliyoruz ayrıyetten.
2007 model neoplan aracımızdan tanıtacaklarımız size bu kadardı. İçini ve dışını anlatabildiğimiz kadar anlattık. Kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.